كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Dedi ki ey Musa, senin gibi giyinmişlerdi. Çok hoşuma gitti. Senin gibi giyinmişlerdi Musa. Sen nasılsın Müslüman? He? Kıçında kot pantolon, Amerikan tıraş, jilet sinek kaydı, daracık kıyafetler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam devam etti. Ey Selman, nefsimi kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki o gün geldiğinde bir Müslüman kişi, herhangi bir Müslüman bir cariyeden daha rezil olacak. Cariye demek savaşta esir düşmüş kadın. Kötü bir şey. Kötü bir şey. Şu anda daha beteriz. Niye? Çok basit bir örnek verelim. Her Ramazan'da İsrail Filistin'i vuruyor, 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 öldürüyor, parçalıyor, paramparça oluyor insanlar. İnsanlar paramparça oluyor. Çoluk çocuğun başı kopuyor. Eli kolu bacağı kopuyor. Çocuk parçalanmış yollarda çoluk çocuk cesetleri var. Peki biz ne yapıyoruz? He? Müslümanlar ne yapıyor? Herkesin yaptığı şey kahrolsun İsrail. Ondan sonra ne yapıyoruz? Çıkışta devam. Ne yapıyoruz? Arkadaşlar sakın kola içmeyin. Sakın kola içmeyin. Kola içerseniz onlar mermi olarak Filistinli kardeşlerimizin tepesine iniyor. Ya koladan geçti artık o iş. Koladan geçti o iş. O, o eskiden bir masaldı. Eski bir masal o. Kola zaten senin ülkene girdi. O bizim ülkede var. Filistin'de var kola. Mescid-i Aksa'nın bahçesinde Filistinli kardeşler kola içiyor. Evet. Hükmümüz yok, hükmümüz. Mahmud Efendi Hazretleri ne diyor? Bir mahalle kadar hükmümüz yok. Bir mahalle kadar hükmümüz yok. Ya İsrail dediğin iki milyarlık iki milyarlık Müslüman aleminin tam ortasında göbeğinde. Tam ortada. Ya herkes bir anda tükürse boğulurlar. Ama herkes tükürüğünü yutuyor İsrail bir şey yapınca. Niye? Korku. Allah Celle Celaluhu İsrail'in korkusunu kalbimize salmış. Evet. Aman İsrail, aman Yahudiler, arkasında Amerika var, arkasında... Lan bizim arkamızda da Allah var, Allah. İşte biz Rabbimize güvenmiyoruz. Doğu Türkistan'da her eve bir Çinli erkek yerleştiriyorlar. O evden erkeği alıyorlar, o erkeği hapise atıyorlar. O adamın yerine bir Çinli erkek yerleştiriyorlar. Çinli erkek Müslüman bacımızın orada yanında uyuyor. Beraberler çoluğu çocuğu alıyorlar. Hristiyan kiliselerine, bilmem Budist tapınaklarına gönderiyorlar.
Dinini unutturuyorlar. Sokak ortasında Müslüman gördükleri zaman dövüyorlar. Sınır dışı ediyorlar. Kaçırıyorlar. Esir hayat yapıyorlar. Doğu Türkistan yanıyor. Afganistan yanıyor. Pakistan yanıyor. Irak yanıyor. Keşmir yanıyor. Arakan yanıyor. Myanmar yanıyor. Bağdat yanıyor. Bağdat, Şam yanıyor. Evliyalar şehri Şam, Bağdat. Ama bizim hükmümüz yok. Biz rezil olduk. Reziliz, rezil. Dünyanın en rezil milleti Müslümanlar olmuş. Nerede eski İslam devleti? Nerede sahabiler? Hazreti Ömer, Osmanlı ecdadımız. Hayatımızda sünnetler yok. Sünnet yok. Kim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı taklit ederse Allah Celle Celle onu yüceltecek. Kim bir peygambere benzerse Allah Celle Celle onu cennete koyacak ya. Allahu Ekber ya. Hazreti Musa dedi ki ya Rabbi neden o yetmiş bin sihirbaza hidayet verdin? Dedi ki ey Musa, senin gibi giyinmişlerdi. Çok hoşuma gitti. Senin gibi giyinmişlerdi Musa. Sen nasılsın Müslüman? He? Kıçında kot pantolon, Amerikan tıraş, jilet sinek kaydı, daracık kıyafetler, elinde Filistin bayrağı. Ben konsolosluğa gidiyorum. Lan sen git lan. Nereye gidiyorsun oğlum? Ah ah. Bak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Yaşanmıyorum arkadaşlar. Bir tanesine itiraz edin ya. Ya küçük alametleri sayıyoruz. Bir ay oldu, bir ay, ne, iki ay, üç ay oldu. Üç aydır bir Allah kulu da ya sen öyle dedin de bu böyle değil demedi. Niye? Oldu, oluyor, yaşanıyor bunlar arkadaşlar. Rezalet bir durumdayız. Kepaze bir haldeyiz ya. Sesimiz çıkmıyor ya. Ya bugün İsrail askerleri ya adamın yanında yere tükürsen kendini yere atıyor İsrail askeri. Korkudan altına işiyor, altına. Ama ama adamı görünce aman yarabbim İsrail askeri. Lan adam seni görünce altına yapıyor, altına. Adamın hani abdesti olsa abdesti kaçacak. Biz niye böyleyiz? Biz yokuz. Müslüman piyasada yok arkadaş. Kimse kusura bakmasın. Sözler ağır gelmesin arkadaşlar. İşin acı gerçeği bu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Müslüman cariyeden daha rezil bir halde olacak. Daha da rezil yani hadisten daha da aşağılara indik. Müslümanları kessinler, Müslümanları assınlar, kimsenin sesi çıkmasın arkadaşım. He? Ne olduk? Hani ne oldu düne kadar hepimiz Filistinliydik? Ne oldu? Hepimiz düne kadar Arakanlıydık, Myanmarlıydık. Bugün ne olduk? Hepimiz Amerikalı olduk. He? Hepimiz Amerikalı olduk. Bir daha söylüyorum.
Biz sünnet üzere bir hayat yaşamadığımız sürece bu rezillik devam edecek. Sahabiler bir kaleyi bir türlü fethedemiyorlar. Kalenin duvarları hepsi karşısına dizildi. Allahu Ekber dediler. Duvar yıkıldı aşağı. Kalenin duvarları, bunlar hikaye masal değil arkadaşlar. Kalp kalp iman bu. <laughs> Biz namazda Allahu Ekber diyoruz. <laughs> Kalpte kıpırdı yok. Onlar Allahu Ekber diyor. Surun duvarları aşağı iniyor ya. Duvarlar aşağı iniyor. Allahu Ekber. Ne demek? En büyük Allah. Ey duvar sen kimsin? Yıkıl. Dağlar, taşlar, duvarlar, tesbih, kumanda, burada ne görürsen kalem, bunlar hepsi Allah'ın kulu. Ne varsa bak. Şurada gördüğün her şey Allah'ın kuludur. Şunlar bizden daha eftaldir ha. O kadar diyorum bak. Şu gördüğümüz her şey, çünkü onlar daha çok zikreder Allah'ı. Ayet ayet. Yeryüzünden gördüğünüz her şey ama her şey Allah'ı zikreder. Zikreder her şey. Bak şey genel bir kavramdır. Her şey diyor Allah Celle Celaluhu. Her şey Allah'ı zikrederken bugün Müslüman Rabbini unutmuş. E sen Rabbini unutursan Allah Celle Celaluhu seni rezil eder. Rabbim bize unutma muamelesi yapıyor şu anda. Evet, biz unutulduk. Rabbim bizi unutmadı. Ama bize unutma muamelesi yaptı. Bak, emri bil maruf yok. Dua ediyoruz. Belalar kalkmıyor. Musibetler bitmiyor. Biri bitmeden biri başlıyor. Biri başlarken öteki de geliyor. Virüs bitiyor, deprem geliyor. Deprem bitiyor, sel geliyor. Sel gidiyor, yel geliyor. Yel gidiyor, başka bir şey geliyor. Bitiyor mu? Bitmiyor. Allah bizlere acısın. Amin. Amin. Ey Selman! Nefsimi kudret elinden Allah'a yemin ederim ki o gün geldiğinde bir Müslüman bir cariyeden daha rezil olacak. Bir mahalle kadar hükmümüz yok arkadaşlar. Bu rezillik bize ömür billah yeter. Yeter de artar bile. Artar bile. Allah Celle Celaluhu sonumuzu hayırlı eylesin. Allah Celle Celaluhu nefsine kul köle olanlardan eylemesin. Amin.